Niye geldin ki sen şimdi?
İşte merak ettim seni. Gece kulübünden atılınca da ben arayamadım tabii. Telefon numaran yoktu. Allah'tan Deniz'in numarası vardı da onu aradım.
Ya işte aynen böyle oldu.
Merak edecek ne var ki? Her şey çıktı zaten gazetelerde. Çarşaf çarşaf.
Ya öyleymiş. Vallahi sen bile bu hale düştüysen benim böyle olmam çok normal.
Niye? Sana ne oldu ki?
Engin'in beni aldattığını öğrendim. O yüzden boşanmak istiyormuş benden.
Aa, kiminle aldatıyormuş peki?
Bununla.
Ne? Aa, kız adam sapık mı?
Ay yok öyle değil. Bunun sahibiyle.
Kimmiş bunun sahibi?
Bir bilsem.
Nasıl oldun?
Çalışmak iyi geliyor.
Akşam şu senin sevdiğin balıkçıya gidelim mi? Oradan da eve gider.
Bu gece nöbet yazdım kendime. Evet. Tamam, geliyorum.
Hani bugünler son şansındı?
Acele etmemeye karar verdim.
Bana da ihtiyacın kalmadı herhalde.
Sana ihtiyacı olan birileri var zaten.
Yani işte öyle. Kocama sürpriz yapayım derken sürprize oturdum.
Bunu o şıllığa ödeteceğiz Dilek.
Öyle mi?
Öyle tabii. Bu ayakkabıyı var ya, o şıllığı bulduktan sonra da bu ayakkabıyı var ya, bu ayakkabıyı var ya, bu ayakkabıyı.
Aman lütfen Seray Hanım sinirlenmeyin yine lütfen.
Nedir canım bizim bu ucuz kadınlardan çektiğimiz? Şuna bak şuna. Basit pazar ayakkabısı.
Yok İtalyan ayakkabı baktım ben.
Ama İtalya'da pazar yok sanki. O kül kedisini bulacağız, bana yaptıklarını burnundan fitil fitil getireceğiz.
Canım seninle ne ilgisi var ki?
Benimle ne alakası var canım? Senin için, senin için yapacağız. Da nasıl bulacağız?
Bir bileğe danışacağız. Siyahlardan başka var mı? Beyazları sevmedim ben.
Yanlış anlamadım değil mi Dilek? Sen masanın altındaydın. Ayakkabı da önüne düştü.
Aynen öyle. Ay bana bir tek siz yardımcı olabilirsiniz Sevda Hanım. Benim bu kadını bulmam lazım.
Hayır hayır, senin o kadını bulman lazım. Yani e, pardon ben biraz gerginim de aynı şey oldu. Bulman lazım evet.
Evet, peki Dilekçim, e, bu kadınla ilgili başka bir ipucu var mı?
Yok. Ha, yüzünü göremedim. Tek ipucu bu ayakkabı. Kürek gibi ayakları varmış yellozun.
Anladım. Ee, o zaman ben bu konuyla ilgili görüşlerimi bildireyim.
Lütfen.
Dilekçim, bu kadının peşini hemen bırakıyorsun. Çünkü mesele bu kadın değil. Mesele sen ve kocansınız. Senin ona olan aşkın. Yani ruhunu sevgiyle kaplamalısın, nefretle değil. Nefret seni yiyip bitirir. Ve nefret seni yiyip bitirirse ne olur? Kocan senden koşarak uzaklaşır.
Nefret yiyip bitirir.
Bir dakika bir dakika sen kapatsana, ne demek ya? Ne demek nefret iyi değildir? Nefret iyidir, candır can. İnsana güç verir. Aksine Dilek bu ayakkabıyı alacak, o şıllığın kafasına vura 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 kıracak.
Aslında evet ya. Kafasına vura vura ayakkabıyı kırsam daha mutlu olurum gibi geliyor bana.
Ne o? Beğenemediniz mi Sevda Hanım? Size gelenlere bu şekilde mi akıl veriyorsunuz? Ne o? Kocam beni boynuzlayacak, ben içimi sevgiyle kaplayacağım. Oldu olacak sırtını da sıvazlayayım bari.
Ama Seraycığım şimdi Sevda Hanım'a da haksızlık etmeyelim. O binlerce insana yardımcı oldu. Benim durumum biraz özel tabii, ondan öyle.
Benim bir sonraki randevum bekliyor. İzin verirseniz.
Ay kusura bakmayın ne olur, zaten vaktinizi aldık. Çok uğraştınız bizimle. Yürü. Yürü.
Sahtekar bu.
Ayıp kızım. Çak. Çok ayıp, öyle konuştun mu kadının yanında? Kaç yıl okumuşum onu.
Aa.
O mu?
Hmm. O.
Seray. Kız sen beni mi takip ediyorsun?
<laughs> Ben seni niye takip edeyim? Seni takip etse etse on beş yaşındaki ergen çocuklar takip eder.
Çok güzel çıkmışsın haberlerde.
Vallahi tekrar tekrar seyredip durdum.
Gülendam, bu sefer kazanmış olabilirsin. Ama seni mahvedeceğim. Cayır cayır yanacaksın.
Ay çok komik kadınsın sen. Sevda Tepeli'yi sen de keşfettin demek. Nasıl faydasını gördün mü bari?
Onun faydası olsa olsa senin gibi eziklere olur.
Çok güzel kadınmış ha. Her türlü gideri var.
Seray insanların üzerinde böyle bir etki bırakıyor değil mi?
Of sorma ya. Hayattan soğuttular beni iki dakikada ya.
E neymiş dertleri merak ettim.
Üf, yok mu o yanındaki şişko? Bırakmıyor kızın peşimi. Yani getirmiş Seray manyağını da. Ah Gülendam canım çok sıkkın.
E anlat o zaman. Hem belki biz de onların canını sıkarız.
Tamamdır. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Cenk. Bir dakika. Mine ile ne konuşuyordunuz?
Ee, nasıl olduğunu sordum ve psikiyatrdan randevu almasını söyledim.
Neden bu kadar ilgileniyorsun?
Anlamadım. Dün gece acilde benim hastam da ayrıca da arkadaşım.
Bak, sen bu meslekte yenisin. Ben yıllarımı verdim. Günü gelir, geleceğin iki dudağımın arasında olur. Anladın mı?
Ne istiyorsanız yapın. Ben ne size ne karınıza karşı bir saygısızlık yapmadım. O yüzden davranışlarımı da değiştirmeyeceğim. Kolay gelsin.
Metin. Ne oluyor, ne konuşuyordunuz?
Yok bir şey.
Bak Metin, aramızdaki meseleyi sakın bir başkasını karıştırma. Kimseyi rahatsız etme. Burada tek bir suçlu var, o da sensin.
Seni affettim.
Ne?
Beni affet diyordun ya. Affettim seni.
Ah.
O ayakkabı mevzunda bana çok yardımcı oldun.
Aman ne yaptım be?
Olsun. Yanımda oldun ya. Yarın benim kızım doğum günü. Gelirsen çok sevinirim.
Dilek. Geleceğim.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.